Metal çay saklama kutusu, 10 lira fiyatı. Arzum ısıtıcı, 2 litre kapasiteli ve 2 yıl garantili, 800 lira. Makarna servis tabağı, tanesi 65 lira. Niko pırlanta el örgü iplikleri, tanesi 15. Siyah renkli masa lambası, 55 lira. Dipembe orkide, 119 lira fiyatı. Cam kesme tahtası, 45 lira fiyatı. Standlı 3 katlı çiçeklik, 80 lira. Üçlü 5 metrelik uzatmalı seyyar priz, 60 lira fiyatı. Dijital ekranlı ve ışıklı mutfak tartısı, 150 lira. Dörtlü un ve bakliyat kabı seti, toplam 30 lira. Düdüklü tencere, 7 litre kapasiteli, 450 lira. Dörtlü salata sos seti, 120 lira fiyatı. Granit cezve takımı, 245 lira fiyatı. Beşli şeffaf saklama kabı seti, toplam 100 lira. İkili servis kasesi, 50 lira fiyatı. Çay saklama kutusu, tanesi 15 lira. Emaye üçlü saklama kabı, 120 lira. Beyaz sade masa örtüsü, 45 lira fiyatı. Patates dilimleyici, 9 lira 75 kuruş. 12 parça termisil kahve takımı, toplam 145 lira. Mini portatif ütü masası, 199 lira. Aynalı mücevherlik kutusu, 80 lira. Çelik termos, 2,5 litre kapasiteli, 435 lira. Üçlü cezve takımı, 240 lira fiyatı. Ayaklı servis tabağı, 95 lira. Elektrikli battaniye, 180 lira. Ahşap hamur açma masası, 80 santim boyutunda, 120 lira. Kademeli masa lambası, 140 lira. Plastik saksı, tanesi 20 lira. Deterjan hazneli ve spreyli temizlik paspası, 60 lira. Polo Smart yüz temizleme seti, 119 lira fiyatı. Arnica el mikseri, 2 yıl garantili, 410 lira. Kafes şekilli hamur kesici, 50 lira fiyatı. Ahşap ikili merdane seti, 45 lira fiyatı. Karışık renklerde altılı kadın çorap seti, toplam 80 lira. Mini cüzdan, 99 lira. Saksıda dekoratif orkide, 199 lira fiyatı. Modern metal tekli sarkıt avize, 120 lira fiyatı. Ayak izi desenli banyo paspası, 12 lira. Sofra bezi, 30 lira fiyatı.
Ahşap ayakkabılık, 260 lira. Seyahat ve spor çantası, 125 lira fiyatı. Arkadaşlar, ikili çiçekli dekor vazo, 90 lira. Kapüşonlu uzun kollu kanguru cepli, sweat, 189 lira. Emsan moktava, 28 santim boyutunda, 110 lira fiyatı. Ayaklı büyüteçli makyaj aynası, 30 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 390 lira fiyatı. Tezgah üstü raf, 110 lira. Şafır düdüklü tencere, 5 litre kapasiteli, 240 lira. Pipetli çelik matara, 199 lira fiyatı. Metal büyük boy ekmeklik, 135 lira. 12'li ahşap yumurta standı, 20 lira fiyatı. Dik kaşıklık, 40 lira fiyatı. Kapaklı ve kulplu erzak ve deterjan saklama kabı, 18 lira. Kili valiz seti, toplam 500 lira fiyat. İnci tozlu mumluk, 70 lira. Kili bulaşık deterjan kovası, 25 lira. Emaye büyük boy çaydanlık takımı, 185 lira. Singer dikiş makinesi, 1200 lira fiyatı. Sunum tabağı, 27 santim boyutunda, 12 lira. Duvara monteli telefon kumanda standı, 12 lira. Ayakkabı kutusu, 30 lira. Yağ ayırıcı kepçe, 20 lira. Kahve ve süt köpürtücü, 25 lira fiyatı. Kuru yemiş ve baharat bakliyat kovası, 3 litre kapasiteli, 15 lira. Bayan tayt, 80 lira fiyatı. 10 parça mutfak seti, 185 lira fiyatı. Altılı banyo seti, toplam 165 lira fiyatı. Kadın ev terliği, 40 lira 50 kuruş. Temizlik kova seti, 115 lira. Ahşap merdane, 26 lira. Porselen sütlük, tanesi 8 lira. Üçlü askılı ve pamuklu uzun atlet, toplam 120 lira. Armut koltuk, 120 lira. Ahşap masa lambası, 135 lira fiyatı. Pompalı çelik termos, 3,5 litre kapasiteli, 449 lira. 24 parça porselen yemek takımı, 410 lira. Büyük boy pembe çizgili baza altı hurç, 40 lira. 5 parça servis seti, toplam 29 lira. Çift taraflı tombik tencere, 26 santim boyutunda, 80 lira. Emsan 7 parça baharatlık, 100 lira.
Kapaklı sıçratmayan mikser kabı 50 lira. Cam saklama kabı 75 lira. Mini çapraz ve ayarlanabilir askılı omuz çantası 99 lira fiyatı. Aile bornoz seti 250 lira fiyatı. Dekoratif yer minderi 90 lira fiyatı. Katlanabilir sünger 350 lira fiyatı. Patates ve soğan kovası 110 lira fiyatı. Duvara monte WC kağıtlık duvar rafı 199 lira. Mutfak sıvı sabunluk 30 lira fiyatı. Aura banyo şofbeni 2 yıl garantili 750 lira fiyatı. Ahşap masa lambası 90 lira fiyatı. Mini portatif ütü masası 199 lira. 4 katlı çelik sefer tası 30 lira. Paşabahçe ikili yağlık 65 lira. 11 parça mutfak seti toplam 80 lira. Bulaşık kurutma matı 16 lira. Dörtlü salata sos seti 345 lira fiyatı. Karaca dörtlü bıçak seti toplam 199 lira. Yapışkanlı fotoğraf çerçevesi üçlü paket 150 lira fiyatı. Mutfak lavabo banyo düzenleyici 25 lira. Apella tıraş makinesi 2 yıl garantili 300 lira fiyatı. Emsan çelik derin tencere 28 santim boyutunda 199 lira. Singer dikiş makinesi 3 yıl garantili 1650 lira. Yüksek bel eşofman altı XL'ye kadar beden bulunmakta 50 lira. Beyaz sade masa örtüsü 100 lira fiyatı. Çift kişilik yorgan seti 600 lira fiyatı. Şarjlı masa lambası 120 lira fiyatı. Ahşap masa üstü kalemlik organizer 15 lira. Borundik saç kurutma makinesi 2 yıl garantili 400 lira fiyatı. Bambu çift hazneli çamaşır sepeti 250 lira fiyatı. Emsan tuzluk ve biberlik 65 lira fiyatı. Otomatik temizlik seti 210 lira fiyatı.